Merhabalar, ben Murat Ulucan. Bodrum Gerişköy'ü Dağın Tepesi'nden hepinize merhaba. Kılıç Balık'la beraber evimizde kolay balık tariflerine devam ediyoruz. Bugünkü tarifimiz çupra. Kılıç Balık'tan alınca size işte bırakmıyorlar. İçi gayet güzel temizlenmiş. Balığı ızgara da yapmayı çok seviyorum ve çok fazla bir şeyler de harmanlayıp değil, kendi tadı o kadar baskın ki bu yeterli olduğu kanısındayım. Sadece içine biraz kekik atıyoruz. Ondan sonra daha önceden kızdırılmış tavamıza çok az zeytinyağı, balığımızı zeytinyağının olduğu yere doğru atıyoruz. Cos sesini duyduk mu işlem güzel gidiyor demek. Baktığınız zaman ızgaranız daha önceden ısınmış olacak. Soğuk ızgaraya kesinlikle ne çuprayı ne de bir başka ızgara balığını atacaksınız. Kanatları ve süzgeçlerindeki parçalar erimeye başladığı zaman ben oluyorum mesajını veriyor size. Balığımız pişti artık. Sadece lezzetini biraz daha keyiflendirecek yan malzemelerimizi koyalım. Böyle biraz roka, sulu da bir limon.